Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Firmanız için kurumsal ve prestijli bir teklif dökümü alabilmek veya cari ekstre raporu alabilmek için tasarladığım raporlamaları göstereceğim. Buyurun başlıyoruz. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Akınsoft Wolvox programında aktif raporu yazdır, ön izleme kısımlarında bazı tasarlamalar bulunuyor. Varsayılan olarak yüklü olan tasarımlar olduğu gibi düzenleyebileceğiniz tasarımlar da mevcut. Ben de sizlerin firmasının daha prestijli bir görüntü ve daha akıllı bir raporlar çıkarabilmesi için bazı tasarımlar yaptım. Bunların örneklerine bakacağız. Arkadaşlar, Akınsoft Wolvox programında bildiğiniz gibi teklif raporu kısmında satış tekliflerimizi görüntülüyoruz. Örneğin ben buradan destek iletişim firmasının teklifine girdiğimde teklif detaylarını burada görüntülüyoruz. Raporu tasarladığımız kısım yazdır kısmındaki rapor tasarımlarıdır. Ben burada 3 tane örnek tasarladım. Bunların nasıl göründüğünü göstereceğim. Ön izleme dediğimde teklif 1'i seçip tamam butonuna basıyorum. İlk teklif tasarımımız bu şekilde. Solda şık bir çizgi, sağda cari bilgileri ve üstte teklif bilgileri ve logomuz sol kısımda yer alıyor. Biraz aşağıya doğru indiğimizde teklif sözleşmesinin görüntüsü, biraz daha aşağıya indiğimizde sözleşme şartlarının yazdığı alanları görüyorsunuz. Bakın burada web sitemizin QR kodu, mail adresimizin de QR kodu, hemen altta banka bilgilerimiz mevcut. Sağda ise otomatik olarak direkt programdan çekilen kullanıcı bilgileri mevcut. Bu sayede formu çıkardığınızda kimin çıktı aldığını da rahatlıkla görüntüleyebilirsiniz. Şu alanda da sabit sözleşme şartlarını bulundurabilirsiniz. Biraz yukarıya doğru çıktığımda dikkatinizi çekerim. Burada dolar üzerinden işlem görünüyor. Siz gelip programdan ek bilgiler birden para birimini euro olarak seçtiğinizde ve o şekilde kaydettiğinizde yazdır ön izleme deyip teklif 1'i seçiyorum. Otomatik olarak bakın buralarda euro oluyor. Sizler tek tek bir daha tasarım almanıza gerek kalmadan tek seferde programın akıllı mantığı sayesinde tekliflerinizi dolar veya euro üzerinden verebileceksiniz. Örneğin ben buradan ek bilgiler birden döviz kurlarını kaldırdığımda sadece TL teklif verdiğimde ise bakın burada gördüğünüz gibi hemen teklifleri seçiyorum ve TL olarak fiyatların değiştiğini görüntüleyebilirsiniz. Yine aynı örnekte şuradan %1 iskonto uygulayayım örnek olarak ve kaydet butonuna bastığımda yazdır ön izleme dediğimde bakın burada hemen iskonto alanının çıktığını ve iskontoların ne kadara tekabül ettiğini buradan görüntüleyebilirsiniz. Şurada da hemen toplam iskontomuz yazıyor. Siz de bu şekilde akıllı ve mantıklı bir sistem kurabilirsiniz. Bakın şurada yine dikkatinizi çekerim. Şurada bir not yok. Bakın şu alan boş ama ek bilgiler biri gelip dövizi kullanı seçtiğimde yazdır ön izleme dediğimde burada otomatik olarak olması gereken bir yasal not çıkıyor. Sipariş ve servis işlemlerindeki TCMB döviz satış kuru esas alınacaktır diye bir not çıkıyor. Bu notu istediğiniz gibi de değiştirebiliriz. Yine dediğim gibi akıllı bir sistem. Bakın burada gördüğünüz gibi bir opsiyon alanı mevcut. Eğer siz gelir de bir opsiyon vermezseniz, yani süresiz bir teklif olursa bu teklif bilgileri kısmından geçerlilik tarihi alanını sildiğinizde buradaki opsiyon alanının tamamen kaldırıldığını, yani teklifte gereksiz bir görüntü oluşmadığını göreceksiniz. Teklif numaramız ve tarihimiz burada otomatik olarak çıkıyor. Şu alttaki açıklamalarımızda otomatik olarak sizin sözleşmenize bağlı olarak görünüyor. Ayrıca şunu da göstereyim. Bakın burada tekliflerinizi biliyorsunuz KDV hariç hep konuşulur. Olur da proforma fatura olarak KDV'li halini göstermek isterseniz özel tanımlar kısmından KDV görünsün mü tik atıp yazdır yine ön izleme dediğimde bakın burada KDV'nin de göründüğünü ve teklif sözleşme başlığının proforma fatura olarak değiştiğini görebilirsiniz. Bu sayede sizler de akıllı ve şık tasarıma sahip olabilirsiniz. Birinci tasarımımız üzerinde ben örnekleri gösterdim. Örneğin şu şekilde ikinci bir tasarımımız da mevcut. Bu tasarımda da firmanın bilgileri sağda, müşteri bilgileri solda ve aşağıya doğru indiğinizde de yine şık bir tasarım sizi karşılıyor. Buradan yazdım, ön izleme deyip üçüncü tasarımı seçtiğimde ise bakın sağda güzel bir müşteri bilgileri, solda bizim firmamızın bilgileri, ortada diğer metinlerimiz ve aşağıda sözleşme şartları şık bir şekilde görünüyor. Siz de hemen bizimle iletişime geçerek bu güzel ve size özel tasarımların programa yüklenmesini sağlayabilirsiniz. Sadece teklif raporunda değil, kısa yol çubuğundan cari hareket raporuna giriyorum. Buradan örnek cari olarak Hazlar Market firmasını seçiyorum. Bakın gördüğünüz gibi 81 bin lira bir devri var. 3600 lirada bir fatura kesilmiş. Yazdır, ön izleme dediğimde ise bakın yine aynı şıklıkta sol tarafta firma bilgileri, sağ tarafta cari bilgileri ve burada bulunması gerektiğini düşündüğümüz yasal bir not ve hemen altında işlem açıklamaları. Bakın burada da şunu göstermek istiyorum. Programın varsayılan görüntüsünde alacak veya borç bakiyesi olduğu yazmıyor ama bakın ben buraya ekledim. Eğer alacak durumundaysa alacak ifadesi çıkıyor ve bakiye de alacak veya borçtaysa alacak veya borç ifadesi çıkıyor. Hemen buradan cariyi açıp yeni işlem kısmından cari tediyeyi seçip örneğin buraya 250 lira olarak girdiğimde bakın burada onun bir borcu oluştu. Hemen yazdım. Ön izleme dediğimde ise bakın burada borç metninin otomatik olarak çıktığını ama bakiyesinin hala alacakta olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Bunun gibi programın çok başka yerlerinde size özel form tasarımları yaptırabilirsiniz. Örneğin kargo etiketi tasarlayabiliriz. Servis formları, stok kartlarının etiketlerini tasarlayabiliriz. Sadece bizimle iletişime geçmeniz yeterli. Bu videomuzda sizlerle beraber Akınsoft'ta kurumsal ve prestijli bir teklif ve cari ekstre raporunu görüntüledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.